Sağ olun, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Hayırlı
En büyük ekip burada başkanım.
Öyle mi?
Aha, geldi, gel bakalım. Cengaver.
Başkanım kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Eyvallah.
Aa, sana başkanım.
Ne yapıyoruz burada?
Ara. Başkanım burada konumlandığımız yer burası. Yani şeyi buradan organize ediyoruz. Arsin şeyi, Merkez burası.
Ha, merkezimiz burası.
Araklı Sürmene şeyleri, yani çekim işlerini.
Tamam.
Asıl sıkıntımız da Arsin'de içmesi var. Buradan görev gelince arkadaşları görevlendiriyoruz başkanım.
Yeterli miyiz şu anda?
Yeterli başkanım.
Vidanjör falan ihtiyaç var mı?
Şu anda Nevzat Bey onlar zaten burada onu bıraktı.
Başkanım sona doğru geldik. Sona doğru geldik. Birkaç tane okulda kanalizasyonla ilgili sıkıntı yani şey var.
Üç okulumuzda şey var.
Onları da tamamlayacağız birkaç saat.
Temizlemeye geçtik.
Geçtik. Bitirmek üzere.
Dördünü bitirdik
Yarın okullar açık.
Açık, hiçbir sorun olmayacak. Kanalizasyon şişkinliği var. Onu da hallediyoruz.
Sağ olun. Hepimize geçmiş olsun.
Yani çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Hep beraber inşallah. Sağ olun. Görüşürüz.
Onları sonra.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Sizler sağ olun. Allah beterinden saklasın.
Amin. Amin.
Eyvallah. Sağ olun. Kardeş kolay gelsin. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Ne yaptınız? Temizlediniz mi?
Ne yaptık? Dün boşalttık mı?
Boşalttık biraz böyle elimizden geldiğince ama
Nedir durum içeride?
Şu an girip bakabilirsiniz. Böyle nedir durum? Aksiyim aynı bu şekil.
Tamam.
Tekrar dönmek istiyorum yani.
Tamam inşallah.
Her şey çocuklarımın kırtasiye malzemesi, kitapları falan da var.
Hepsini temin ederiz kardeş, merak etme sen. Hepsini sen can kaybı olmasın önce hepsini el atarız, tamam mı?
Kıyafeti, hiçbir şey kalmadı ya. Tamam.
Başkanımla irtibat kuracağız, tamam mı? Eşyaları da bayağı şey oldu. Eşyasına, çocukların kırtasiyesine, hepsine destek olacağız, tamam mı?
Okula gitmemiz gerekiyor.
Hepsini yapacağız, rahat ol.
Kaldık ha böyle işte.
Cana gelmesin.
Evet abi.
İlçe başkanımız Ahmet Bey'le irtibat kuracağım. Tabii şimdi evindeyiz. Yarın sabah bizim kendi sosyal işler ekibimizi gönder. Evi güzel temizlesinler. Kadınlar, erkek vesaire karışık bir ekip gönder. İlçe başkanımıza detayını konuşuyorsun, tamam mı? Kardeş rahat olsan geçmiş olsun tekrar, tamam mı? Belediye başkanımız, ilçe başkanımız.
Yerimiz var, yatılı yerimiz var, otelimiz var, öğretmenimiz var, isteyeni yerleştiriyoruz, Kızılay'dan yemek veriyoruz.
Sıkıntın varsa bu konuda da desteğiz yani.
Tabii.
Ya da öyle
Tamam.
Hiç sıkıntı, her şeyini ara bizi, hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam.
Evle ilgili biz
Çok acil çocuklar ders programı da yaptı. Oğlum var, liseye gidiyor.
Tamam.
Kitapları.
Sen rahat ol, kitaplarını da kırtasiyesini de hepsini alacağız.
Getir, tamam.
Merak etme. Geçmiş olsun. Allah beterinden saklasın.
Başkanım aynı zamanda sanayinin esnafıyım ben.
Öyle mi? Sen zaten burada esnaf. O zaman burası Doğru, doğru.
Gelecektiniz ziyaret öyle bir. <laughs>
Burası sana emanet. Şimdiye geldik işte. Çok kayıyor. Tamam. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kardeşler geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Önce cana bir şey gelmesin.
Var mı?
Ötekiler bir şekilde toparlanır.
Sana da şükür. Çok Hamdolsun.
Gelen Allah. Eyvallah.
Canla ilgili bir şey yok.
Allah'ım daha iyi.
Var mı yapacağım bir şey?
Sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sizler sağ olun. Allah beterinden saklasın. Ne var ne yok? Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı vazifeler. Kolay gelsin. Buradasınız.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.
Buraya geliyor başkanım.
Ha şimdi ha. Tamam sen takip et de çektiri alalım.
Yani çoğunu alıyor.
Alır ya. Alır. Ya da alabildiğini alsın. Ha. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Esnaf arkadaşlar Sayın Başkanım.
Sıkıntı yok. Yok yok. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah razı olsun. Ha, ters şey. Şimdilik yani.